Enişte.
Bak bir daha çekeceğim.
Devam et, devam et.
Annen istiyor.
Ben de şey sandım. Hı?
Burada mı?
Sana hele.
Hele. Durdum hele.
Nasıl cümle?
Yürüyün hadi. Ben sizi bekliyorum.
Oğlum. Oğlum bak.
Sulara bak. Suya dokunabilir miyim?
Dokunabilir.
Teşekkürler.
Buradan değil Ahmet Ali.
Ben ben birazcık geçebilir miyim?
Evet, şuradan abi.
Ya yalan.
Hayır oradan değil. Hayır oradan değil. Şuradan. Hasan nerede? Ya yemek yemek ne bileyim altı yazıyor buraya
altmış yılda falan komple.
Buradan mı?
Bir şeyler. Birbirine dökeceksin. Düş korkma anneciğim. Korkma. Bas oraya. Ha, e. Ama Ece korkma.
<laughs>
Nasıl çarpmadı?
Ahmet Ayaz dikkat et.
Anne çarpmadı.
Aa. Ama bunu ellemeyin. Bunu ellemeyin.
Neden? Neden anne?
O oradan yapın annem. Bundan yapmayın.
Ne yazık kaldı.
Soğuk mu anneciğim? Üzerini ıslatma. Kollarını kıvır.
Neden istersen anne?
Tamam, kollarını kıvır. Üzerini ıslatma. Kotunu ıslatmışsın.
Hangisi?
Yürü kızım.
Tamam.
Ne oldu?
Şey söyleyeceğim.
Anne çekilin.
Ece etsene.
Burada koşmak bile zor.
Anlamadın mı?
Anlamıştık da işine gelmemişti. Gördü de az değil.
Ay.
Yok, yok.
İbneliğine veriyor.
Ya çok mikropsun ya, tamam mı? O bizim aşk eskimizde kalmış.
Eski aşkımıza diyecekti gördün Allah. Dibine dibine dursun duran.
Şey.
Ateşle oynamayın ha.
Düşecek gibi olursan
Annem.
sırtını değiştirelim istersen.
Tatlım.
Ahmet Göktuğ, kimin yanına geldin lan sen?
Çocuk ben nerelere gidiyorum diyor.
Baban
Yaptım zaten, anladım.
Ama arıyorum arıyorum hiç bize telefonu açmıyor.
Kim, annem mi?
He.
Dışarılarda hayvanlara bakıyorsa o yüzden açmıyordur.
Kadının işi gücü iş evine girebiliyor mu de bakayım bir. He?
Sürpriz olur da biri açar diye bekliyorum.
He?
Bu böyle. Aslında burası tarihi yer. Güzel, çok güzel. Abi. Şuna baksana, bakar mısın ya?
Özlem ablanın sayesinde burayı keşif alacağız bak. Değil mi Özlem abla?
Bakar mısın? Buranın bin yıllık var ya, bin yıllık ya.
Gülek Kale Zarife
Bin yıllıktan bahsediyorum belki de.
Yürü.
Alıyor.
Özlem ablanın sayesinde burayı keşif alacağız.
Ay.
Merhaba arkadaşlar, dün gibi.
Özlem abla yemin ediyorum çok amma.
Orada dur, orada dur.
Ya bana gülmüştünüz değil mi? Ya ya çok farklı bir şey gerçekten ya.
Hadi.
Ay.
Hayır, şuraya geleceksin mi?
Hadi be ayağımı.
<laughs>
Çekilin. Çekilin.
Gel gel burada bak hadi. Gel böyle bak.
Gerçekten korkam ama kıpırdama lütfen.
Arada tutar arkada düşme.
Evet.
Duran kaldır da çocuk da etrafa bak. Bize deli derler kız, biz o fotoğrafı atsak çocukla nasıl çıktınız diye.
Çıkamadık ki.
Duran Bey buradan çıkabilir.
O zaman çekilin. Aynen doğru söylüyorsun abi. Şapkayı giyer misin?
Burası daha iyi.
Gel. Hayır, köprüyü yıkmaya çalışıyoruz.
Burası Gülek Boğazı mı?
Burası Çamalan.
Gülek Boğazı.
İşte bu Çamalan bölgesi, Gülek Boğazı, o arada olan her şey demek.
Ha bak Gülek Boğazı ile şöyle şeyi açsan.
Kayı atlayalım mı?
Gülek Boğazı nerede biliyor musun?
Sana da vermeyecek.
Kalenin olduğu yer.
İşte kalenin olduğu yer aynı.
Gülek Boğazı orası. Gülek Kalesi dedikleri yer orası.
Büyük ihtimal orada o zamanlar yaşanıyormuş ki bu savaş olana kadar.
iki yüz Mehmetçik oldu.
Anne.
Efendim anne.
Ama gerçekten varmış mezarlık. Buraya gömülmüş.
Ben de
Alparat'ta da var ha mezarlık. Ama şey
Su var lan.
Sadece şunun sesi yetiyor ya. Çok güzel. Ece!
Gel Ece gel. Ece!
Ece!
Ahmet
Ahmet Ayaz, babaannenin yanına gider misin?
Oraya mı gidelim? Ama oraya şey görünür mü tam?
Al kuzum. Sana dedim onu.
Tamam gidiyor.
Anne ben.
Hadi çekelim.
Ama fotoğraf da çekeceğim.
Kız hadi.
Ece.
Tamam hadi.
Ahmet Ayaz sen neredesin?
Ya o telefonla uğraşıyor bir de çay onun eline döküldü.
Eleman veriyorum ben sana
Ya abim benim koluyla dökmüş. Ben şöyle çekeceğim.
Ne oldu lan, ne oldu, ne oldu?
Gevşek işte.
Gerçek değil.
Dur annemi.
Lan gevşek lan gevşek.